Herkese merhaba, ben Ceren Soğuksu, Structural Quality'nin kurucu eğitmeniyim. Bugün bu videoda kaynak yöntemlerinin bazı durumlarda rakamsal karşılıkları nasıl oluyor? Bazı durumlarda da böyle kaynak yönteminin baş harflerinin kısaltılmasıyla nasıl ifade ediliyor? Bunu inceleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Şimdi başlamadan önce şunu düşünelim. Neden gerekli hem rakamsal ifadeleri bilmemiz hem de kaynak yönteminin kısaltılışını bilmemiz. Şöyle hayal edin. Diyelim ki siz bir kaynak ustasısınız, kaynak inspektörüsünüz ya da kaynaklı imalatta çalışan bir personelsiniz. Bir imalathaneye girdiğinizde ya burada hangi yöntemler uygulanıyor acaba diye merak ediyorsunuz ve bir panodan, bir dosyanın içerisinden kaynak yöntem şartnamesine ulaşıyorsunuz. Kaynak yöntem şartnamesi WPS, WPS şeklinde de kullanıyoruz. WPS'de en esas olarak zaten kaynak yöntemini görürüz, değil mi? Kaynak yöntemi kısmına bakıyorsunuz. Kaynak yöntemi ibaresinde 141 rakamı var ve sizin için hiçbir şey ifade etmiyor olabilir. Yani neden burada elektrot kaynağı yazmıyor ya da çok yaygın kullandığımız argon kaynağı yazmıyor da kaynak yöntemi 141 yazıyor, ne anlama geliyor ola ki diye düşünüyorsunuz. Bu sebeple aslında kaynak yöntemlerinin böyle rakamsal olarak nasıl ifade edildiğini de bilmemiz gerekiyor. Çünkü bazı durumlarda standartlar gereği kaynak yöntemlerini bu şekilde rakamsal biçimde de ifade edebiliyoruz. Özellikle eğer EN normlarında çalışıyorsak, Avrupa standartları kapsamında çalışıyorsak, oraya iş yapıyorsak, projemizin dokümantasyonunu EN normlarına göre hazırladıysak gerekliliklerden ötürü, bu sefer kaynak yöntemlerini biz rakamsal ifadelerle belirtiyoruz. İşte 111, 135, 141 bunların hepsini inceleyeceğiz az sonra. Ama eğer biz American Welding Society'nin hazırladığı dokümantasyonlarla, daha doğrusu AWS'ye göre hazırladığımız dokümanlarla çalışıyorsak, ASME Section 9'a göre çalışıyorsak, Amerikan normlarına göre çalışıyorsak, bizim kullanacağımız ifade kaynak yöntemlerini belirtirken kaynak yöntem isimlerinin baş harflerinin kısaltılması oluyor. Bence çok daha anlaşılır fakat ikisini de bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada aslında başlıca kullandığımız kaynak yöntemlerinin karşılaştırmalı olarak nasıl ifade edildiğini anlatıyor olacağım. Ama devamı için çok daha detaylı tüm kaynak yöntemlerini bilmek isterseniz bakmamız gereken standart TS EN 4063. Diğer tüm kaynak yöntemlerini de TS EN 4063 standartından inceleyebilirsiniz.
Şimdi neden fark olduğunu anladığımıza göre geçiyorum. Şöyle ekranın şu tarafına bir tablo koyacağım. Buradan böyle en yaygın kullandığımız kaynak yöntemlerini inceleyelim. Başlıca kaynak yöntemimiz korumalı metal ark kaynağı. Korumalı metal ark kaynağı ya da çok yaygın kullandığımız bir ifadeyle elektrot kaynağı. Elektrot kaynağı. Şimdi bunun İngilizcesi şöyle: Shielded Metal Arc Welding şeklinde. Dolayısıyla bunun baş harfleri S, M, A, W, SMAW şeklinde. Yani SMAW diye ifade edeceğim. SMAW şeklinde karşılaşabiliriz. Eğer Amerikan normlarında çalışıyorsak, ASME Section 9'a göre, AWS'ye göre çalışıyorsak karşılaşacağımız şey SMAW. SMAW kaynak yöntemi aslında korumalı metal ark kaynağını ifade ediyor. Eğer EN normlarındaysak bunun rakamsal karşılığı da şu: 111, 111. 111 demek elektrot kaynağı demek, 111 demek SMAW demek, SMAW demek elektrot kaynağı demek. Geçiyorum bir sonraki kaynak yöntemine. 114 ve 136. Şimdi bu neden iki tane farklı? Az sonra ondan da bahsedeceğim. Bu aslında özlü metal ark kaynağı. Özlü metal ark kaynağı, özlü telle kaynak gibi ifade edebilirim. Bunun İngilizcesi şöyle: Flux Cored Metal Arc Welding. Baş harflerini birleştiriyorum. F, C, A, W. FCAW, FCAW şeklinde okuyoruz yaygın olarak ülkemizde. FCAW, FCAW kaynak yöntemi. FCAW diyoruz aslında. Sanırım ben öyle duyuyorum çoğunlukla. Şimdi özlü telin de şöyle bir nüansı var. Biri kendinden korumalı olabiliyor. Kendinden korumalı özellikle özlü tellerimiz var. Bir de dışarıdan destekleyici bir koruyucu gaz desteğine ihtiyaç duyan özlü telli kaynak yöntemi var. Bunun ikisinin ayrımını EN yapmış. Dolayısıyla eğer kendinden korumalıysa 114 şeklinde ifade etmiş bu kaynak yöntemini. Kendinden korumalı 114, gaz koruması varsa 136 şeklinde ifade etmiş. Biz 114'ü ve 136'yı gördüğümüzde bunun özlü telli kaynak olduğunu anlayacağız. Nasıl FCAW'ı gördüğümüzde de özlü telli kaynak olduğunu anlıyorsak. Geçiyorum bir sonrakine. Bir sonraki tozaltı ark kaynağı. Bunu da sıklıkla kullanıyoruz. İngilizcesi şöyle: Submerged Arc Welding. Baş harflerini birleştiriyorum. S, A, W. SAW diyebiliriz. Bu ibareyi gördüğümüzde ben bunun tozaltı ark kaynağı olduğunu anlıyorum. Tozaltı ark kaynağının bir rakamsal ifadesi var bir de EN normuna göre. O da 12. Ben 12 kaynak yönteminde, kaynak yöntem şartnamesinde 12'yi gördüğümde ha diyeceğim, bu tozaltı ark kaynağı.
Ya da SAW, SAW. Bunu gördüğümde de ben bunun tozaltı ark kaynağı olduğunu anlayacağım. Şimdi geçiyorum bir sonrakine. Yaygın olarak kullandığımız yine. Gaz metal ark kaynağı. Bir MIG var, bir de MAG var. Yani bu şekilde de ifade ediyoruz. İşte metal inert gaz, inert gaz ya da metal aktif gaz şeklinde bunu da ikiye ayırmışız, değil mi? İnert gaz dediğimiz, inert gaz dediğimiz şey ne? Aslında asal gazlar. İşte helyum olabilir, argon olabilir. Bunları kullandığımızda, karışımdan bahsetmiyorum. Saf, asal bir soy gazdan bahsediyorum. Bunu kullandığımızda koruma gazı olarak bu MIG kaynak yöntemi oluyor. Fakat bu işte argonun içerisinde biraz karbondioksit katıp bunu biraz karışım gazı haline getirdiğimizde de yine aynı yöntemde bu MAG oluyor. Yani metal aktif gaz oluyor. İkisini de İngilizcesi şu şekilde. Gaz Metal Arc Welding. Doğrusu kısaltmasından bahsedeceğim az sonra. Gaz Metal Arc Welding. İkiye ayırdık. Fakat kısaltmaları nasıl? Baş harfleri G, M, A, W. GMAW. GMAW şeklinde okuyoruz bunu. Bunu da dediğim gibi ikiye ayırıyoruz. Eğer inert gaz, asal gaz kullanıldıysa işte argon, helyum gibi bu MIG kaynağı oluyor. Ama karışım gazı kullandıysak bu MAG kaynağı oluyor. Bu ayrımı neden söylüyorum? Çünkü EN'de de az önce bahsettiğimiz gibi Özlütel'de EN normunda da rakamsal ifadesinde bunu iki farklı yöntem olarak tabii ki ayırmış. Eğer MIG kaynağı yapıyorsak MIG kaynağının karşılığı 131. 131 MIG kaynağı, MAG kaynağı da 135. 131, 135. MIG, MAG. Fakat Amerikan normlarında kısaltması GMAW şeklinde, ikisinde de aynı. Peki kaynak yöntem şartnamesi WPS üzerinde bunun ayrımını nasıl yapacağız? EN yapmış ama AWS normlarına göre ikisi de GMAW şeklinde yazılıyor. Zaten WPS'in üzerinde koruyucu gazın oranı, saflığı gibi ibareler de var. Buradan da anlayabiliriz bunu. Devam ediyorum. 141 ilk verdiğim örnek. 141 gaz tungsten arc welding. Baş harflerini birleştiriyorum. GTAW. Yani GTAW. Yani TIG kaynağı. Tungsten inert gaz, inert gaz, TIG dediğimiz kaynak yöntemi. Yaygın olarak da kullandığımız en basit haliyle bildiğimiz argon kaynağı. Argon kaynağı 141. Yöntem şartnamesinde WPS'de 141'i gördüğümde argon kaynağı olduğunu anlayacağım. Yani TIG kaynağını anlayacağım.
Peki 141 yerine GTAW yazılıysa ne anlayacağım? Yine aynısını anlayacağım. Şimdi devam ediyorum bir sonrakine. Bir sonraki Plasma Arc Welding. İngilizcesi, baş harflerini birleştiriyorum. PAW, PAW, PAW şeklinde yazılıyor. Rakamsal ifadesi 15. 15'i gördüğümde plazma ark kaynağını anlıyorum. PAW yazılıysa yine aynı şekilde plazma ark kaynağını anlıyorum. Geçiyorum bir diğerine. 21 ile ifade ediliyor rakamsal karşılığı. Resistance Spot Welding. Baş harflerini birleştiriyorum. R, S, W. RSW. RSW şeklinde okuyalım. RSW'yi gördüğümde ben bunun direnç nokta kaynağı olduğunu anlamalıyım. Aynı şekilde 21 rakamını görüyorsam, 2 ve 1 rakamlarını görüyorsam bunun direnç nokta kaynağı olduğunu anlamalıyım. Bir sonraki oksiasetilen kaynağı, oksiasetilen welding. Yani kaynak yöntemlerinin atası diyebiliriz bunun için. Fakat yine de kullanılıyor tabii ki. Karşılaşabiliriz. Oksiasetilen welding, baş harflerini birleştiriyorum. O, A, W. O, A, W'yu gördüğümde ben bunun oksiasetilen kaynağı olduğunu anlamalıyım. Aynı şekilde bunun rakamsal karşılığı olan, rakamsal sayısal kodlaması olan 311, 311'i gördüğümde de bu kaynak yönteminin oksiasetilen kaynağı olduğunu anlamalıyım. Son olarak bir de Arc Stud Welding'den bahsedelim, saplama kaynağı. Arc Stud Welding, baş harflerini birleştiriyorum. A, S, W. ASW, ASW'yi gördüğümde ben bunun saplama kaynağı olduğunu anlamalıyım. Bunun rakamsal karşılığı da 781. 781 demek saplama kaynağı demek. ASW demek yine saplama kaynağı demek. Böylelikle kaynak yöntemlerinin isimlerinin nasıl kısaltıldığını ve bu kısaltma karşılıklarının rakamsal ifadelerinin de ne olduğunu pekiştirmiş olduk. Faydalı olduğuna eminim. Structural Quality kişisel projem. Takip etmek isterseniz, diğer platformlarda da görmek isterseniz ilgili linkleri aşağıda paylaşıyor olacağım.